Arkadaşlar, ben Necdet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, Mor Cennet haritasında oynuyorum. Gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar. Şimdi buradan hızlıca botları kapatıyorsunuz. Mor Cennet'te maça giriyorsunuz. Arkadaşlar, gördünüz mü? Penny bana baktı. Ya bakalım lan. Yine bakıyor. Şş, uyumayın lan. Arkadaşlar, bu haritalar Türkçe ama işte. Tüccar Gale geldiğinde oldu. Bakın işte şimdi ben bakmadım. Bir bankında bir detay. Gördüğünüz gibi işte birbirinin sopası. Mutsuz, ondan sonra mutlu oluyor. Ben de neden olduğunu bilmiyorum. Ben de neden olduğunu bilmiyorum. Amber arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sopası bildiğimiz ateş rengi. Şimdi oyuna giriyorum. Gördüğünüz gibi mavi oldu. Büyük ihtimalle bunu yakın zamanda düzeltirler.
Still friends.
Arkadaşlar, bir kanıt videosu arkadaşlar. Neredeyse bütün karakterlerde gördüğünüz kadarıyla Shelly'de yok. Yakında arkadaşlar Shelly'ye geliyor. Modifiye. Koltuğu gelmiyor, çenesinde var. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Detay buldukça size göstereceğim.